Ben Harun Köybaşı. Sonunun nereye varacağını bilmediğim yırtıcının izinde tehlikeli bir maceraya başlıyorum. Aa, ısırdı. Bu macerada dikkat etmemiz gereken tek şey her daim tetikte olmak. Komodo Adası'na Komodo ejderlerini görmeye gidiyoruz şu anda. Maymun çetelerinin adeta istila ettiği bir şehre gidiyoruz. Hayatımda dokunduğum en değişik yapılardan bir tanesi. Dünyanın en büyük doğal yaşam alanlarından birisindeyiz. Tehlikelerle ve beklenmedik sürprizlerle dolu yolculuğumuzun ilk durağı dünyanın en vahşi adası olarak bilinen SUMATRA Adası'nın monyet maymunlarıyla dolu Bukit Lawang bölgesi. Bugün SUMATRA Adası'nın Bukit Lawang bölgesinde bir köye geldik ve bugün Dolat'la tanıştık. Dolat bizim bildiğimiz normal köy kültüründen çok farklı bir kültürde yaşıyor. Çünkü onun yaşadığı köyün her yeri maymunlarla dolu. Şimdi Dolat'a soracağım, acaba bu maymunlarla iletişim kurmamız güvenli mi? Bunu yapabilir miyiz? Can we touch this monkey? Evet, diyor ki yani yemek verebilirsiniz. Eğer yemek verirsen gelirler ama tahminimce geldikleri zaman ısırma ihtimalleri var diyor. Eğer ki bu maymunlarla göz teması kurarsan agresifleşiyorlar dedi. Sinirlenebilir ve bana saldırabilirmiş. Yani burada şuna geliyoruz. Siz bu hayvanları turist olarak bir yere gittiğiniz zaman elinizle besliyorsunuz ve bu hayvanlar içgüdüsel olarak diyor ki insanlar bize yemek veriyor deyip her gördüğü insandan yemek almaya çalışıyorlar. İstemsizce onların içgüdüleri gereği çantanızı tutuyor, elinizdeki poşetinizi alıyor ve dolayısıyla da insanlar da bu sefer maymunlara tepki göstermeye başlıyor. Maymunlar gidiyor marketlere giriyor, evlere giriyor ve ortada bir problem doğuyor. Şimdi şöyle yapacağım. Elimdeki kuru yemişi yere atacağım. Bakalım geliyorlar mı göreceğiz oradan. Bak. Evet. Hemen hemen geldi. Kokladı. Aldı. Aman dikkatli ol diyor. Arkadaşlar bayağı bir geldiler. Bayağı bir geldiler. Elimdekini şimdi vereceğim. Arkama saklayacağım şöyle. Evet. Yok. Yok. Evet arkadaşlar, bugün sabah misafirlerimiz var. Sabah saat 6:30-7 falan. Sabah bir uyandım, balkonu talan ediyorlar. Kapakları kemiriyorlar. Balkonda çakmak bulmuş bir tanesi. Çakmağı dişiyle patlattı. Onun gazı ağzını acıttı. Ağlayarak gitti bir tanesi. Gerçekten çok komikler. Tiplere bakın. Şimdi onlara şöyle birazcık çekirdek vereceğim. Umarım içeri girmezler. Şu gördüğünüz büyük olan grup lideri. Gerçekten çok iri.
Bu şehir maymunların istilası altında diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz çünkü şehri istila edenler maymunlar değil, biziz, yani insanlar. İnsanların ormanları tarım arazisi haline getirmesi, daha da kötüsü ormanlara şehir kurması yüzünden bu görmüş olduğunuz maymunların barınakları ve besin kaynakları ellerinden tamamen alınmış oluyor. Evet arkadaşlar, diyoruz ya hayvanlarla iletişim çok önemli diye. Şu anda sakinliğimi koruyarak beni ısırdığı zaman beni gerçekten çok ciddi bir şekilde hastanelik edebilecek ve üzerinde belki de hiç tahmin edemediğim virüsler, bakteriler taşıyan bu monyet maymunuyla şu anda çok yakın bir mesafedeyim. Ve ona şimdi burada kesinlikle yapmayın denilen şeyi deneyeceğim sizin için. Bu şu an deneyeceğim şeyi siz sakın denemeyin arkadaşlar. Ona dokunmayı deneyeceğim. Şu anda bu yaptığım gerçekten çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Şu anda tahmin ediyorum ki bu yaptığım şeyden rahatsızlık duymuyor. Çünkü rahatsızlık duysa vücudunda en azından rahatsız olduğuna dair belirtiler hissederdik. Belki ufaktan kafasını böyle çevirebilirdi. Acaba arkamdaki ne yapıyor diye. Şu anda onun güvenini kazandığımı söyleyebilirim. Ama gerçekten bu an çok tehlikeli bir an. Gözümü mümkün olduğunca ondan ayırmadan sizle de iletişim halinde kalmaya çalışıyorum. Evet, her ne kadar dediğim gibi şu anda sosyal olduğunu görsek de bu hayvan gerçekten çok tehlikeli. Şu anda çaktırmadan arka cepten bir kraker daha çıkartmaya çalışıyorum şu şekilde. Şimdi elimde ikiye böldüm. Bir tanesini şortumun içine koyacağım şöyle. Gel. Hey. Şşt. Bak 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 bak, çantamın içini nasıl kurcalıyor bak. Bak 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 bak. Oğlum. <laughs> Evet, doldur bakalım. Bakalım ne kadar alabilecek, izliyoruz. Al. Heh. Bu arada önüne düşürdüğü şeyi asla önünden eğilip almıyorum. Çünkü kendisi dediğim gibi her ne kadar sosyal olsa da aslında yabani bir hayvan ve onun önündeki yemeğini almak ona yapacağım en büyük saygısızlık olur ve buna çok büyük tepki gösterebilir. Bu arada şu dakikadan itibaren çantama elini sokabileceğini de öğrendi. Dolayısıyla çantama elini sokup ihtiyacı olan bu besini alabileceğinin de çok iyi farkında şu anda. Hey. Asla bakmamak gerekiyor. Bak elini nasıl sokuyor içine. Oh, al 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 al. Heh. Al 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 al. Al.
Çok iyiler ya. Geldi kucağıma oturdu öyle. Gördüğünüz gibi. Hayvanlarla iletişim kurarken en önemli dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle sakin kalmak arkadaşlar. Onların içgüdülerini harekete geçirecek negatif bir unsur onların kendisini tehdit altında hissetmesine sebep olabilir ve sizi ısırabilirler. Farklı şekilde zarar verebilirler. Şu anda çantamı açmayı deniyor görmüş olduğunuz gibi. Bir yandan da bu yanımdaki maymun da bir Hindistan cevizi kabuğu yiyor. Gerçekten çok iyi ya. Al hadi, al hadi. Evet, alacağını aldı arkadaşlar. Baktı ki depolama kapasitesi yalnızca bu kadar. Alacağını aldı ve oradan uzaklaştı. Arkamda görmüş olduğunuz şehirde bu maymunlar gibi binlercesi var. Kendi ülkemizde bunlarla bu gibi iletişim kurmamız mümkün olmadığı için burada bu iletişimi kuruyor olmaktan çok mutluyum. Hadi devam edelim. Aynı zamanda insanlarla maymunlar arasında yaşanan bu çatışma insanların ibadet yapmalarına da bir nevi engel oluyor diyebiliriz. Şu anda önümde bir canank görüyorsunuz. Bu elimde görmüş olduğunuz canank bu bölgede yaşayan Hinduların Tanrı'ya şükretmek için yaptıkları bir ibadet aslında. İnsanlar bu görmüş olduğunuz canangın içerisine ihtiyacı olan şey neyse onu koyuyor. Birazcık eğer mutluluğa ihtiyacı varsa içerisine bir şeker koyuyor. Paraya ihtiyacı varsa içerisine ufak bir bozuk para koyuyor. Ve güzel bir gün geçirebilmek için de bu gibi renkli renkli çiçekler koyuyor. Ama maymunlar bu canankları da burada parçalıyorlar ve insanların ibadetlerine de engel oluyorlar. Dediğim gibi insanlarla maymunlar arasındaki bu çatışma gerçekten burada çok değişik sonuçlara yol açıyor. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi yolda yürürken bir dönerciye denk geldik. Bir Türk kebapçısı. Tahmin ediyorum ki işletmecileri de Türktür. İsterseniz gelin bir içeri girelim. Bu maymunlarla ilgili olan mevzuları bir Türk'ün ağzından dinleyelim. Gelin devam edelim. Evet. Aşağıda yüzlerce maymun var. Burada bu maymunlarla esnafların, insanların falan diyalogları nasıl oluyor?
Abicim buradaki maymunlar tam bir baş belası. İnsanların bütün lokal eşyalarını, telefonlarını, yiyeceklerini hepsini götürüyorlar. Geçen burada bir Yunanlı arkadaş vardı. Bütün yemeğini aldılar. Döneri de aldılar, kebabı da alıp gittiler.
Bir daha sonra bir daha mı istedi? Maymunlar götürdü diye.
Maalesef maymunlar götürdü diye adam iki defa hesap ödedi.
Ya iki defa hesap ödedi. Ha iyi bari seni zarara sokmamış.
Aynen. Yok.
<laughs> Peki besliyor musunuz abi? Ya baş belası diyoruz da.
Baştan öyle bir hata yaptık, besledik ve bir hafta sonra kabile boyu gelmeye başladılar. 20-30'ar gruplar halinde gelmeye başladılar.
Allah Allah.
Sıkıntı yaşadık onunla ilgili. Ondan sonra yavaş yavaş kestik. Onları kendi yerlerinde bazen onlara yemek götürüyoruz.
Peki ne gibi önlemler aldın abi? Şöyle mesela dışarı senin balkona doğru çıksak ne önlemler alıyorsunuz maymunlar için, onu merak ettim. Buraya tel çektin abi, maymunlar balkondan girmesin diye.
Aynen. Bu taraftan insanlara arka taraftan saldırmasınlar diye koyduk bunu. Aynen. İçeri girmeyi de engelleyecekler.
Gerçekten çok değişik bir çatışma yani.
Maymunlarla beraber yaşıyoruz.
<laughs> Burada maymunlarla beraber yaşıyorsunuz.
Aynen abicim.
Aynı zamanda buradaki esnaflar dükkanlarına maymunlar girip dükkanlarını talan etmesinler diye burada görmüş olduğunuz neredeyse çoğu dükkanın önünde insanlar ellerinde böyle sopalarla, stiklerle bekliyorlar. Maymunlar girip dükkanlarını talan etmesin diye. Gerçekten çok değişik çözüm. Şöyle devam edelim şu maymun bize saldırmadan. What are you doing now?
Usir apa usir? Oh yeah, go out. Coming in the room and then later see the monkey poop in the room.
Food, open.
No. <laughs>
Ah. <laughs>
Bring the food, make the room broken.
Ah, okay, I understand. Diyor ki içerideki evlere girip içerideki eşyaları kırıyorlar diyor. Turistlerin yemeklerini alıyorlar, artı evlere kakalarını yapıyorlar diyor. O yüzden onları buradan uzaklaştırmak için bu gördüğünüz süpürgeyi ve benzeri çubukları kullanıyoruz diyor.
Ya, terkenal kita nih.
Gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Yani buradaki insanlar maymunlarla aslında onlara da zarar vermeden, hiçbir şekilde zaten vurduğuna da daha geldiğimizden beri şahit olmadık. Hiçbir şekilde zarar vermeden sadece bir çubuğu sallayarak böyle onları buradan uzaklaştırıyorlar. Bence müthiş çözüm.
Very quick the talking.
Tü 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 tü.
Yeah.
Quickly ya, very quickly bahasa. Quick, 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 quick.
I have
Ah.
<laughs>
No.
Aslında bu maymunları elimdeki bu havuçla ben çekmiştim arkadaşlar.
Dah, viral kita viral.
Terima kasih kaka.
You make like this.
Aslında her ne kadar tartışılabilir bu konu olsa da bu maymunların evinize girmesini engellemek yalnızca bir çubuğun elinizde bulunmasına bakıyor. Bak. Aynı zamanda şu anda bulunduğumuz bölgede çöp bulmak da çok zor. Mevcut çöplerin de üzerine işte böyle büyük bir maymunun kaldıramayacağı ağırlıkta taşlar koymuşlar. Dolayısıyla insanlar yoldan geçerken çöplerini kolaylıkla çöpe atamıyorlar ve etrafta da çok fazla çöp kirliliği var. Bunu açmak gerçekten zor. Hani birisi elinde bir şey varken açacak da içine çöp atacak. Ama insanların çöp bulamadığı için çöpleri yere atması mı daha fazla etrafı kirletiyor? Yoksa maymunların çöpleri karıştırıp etrafa saçması mı? Burada da bir soru işareti doğuyor. İşte aradaki çatışmalardan bir tanesi de bu görmüş olduğunuz çöp.
Gayet sakin bir şekilde göz teması kurmadan, ama bakın çok agresif olduğunu görebiliyor musunuz? Bakın. Bak hemen alıp kaçıyor. Çünkü onlar burada. Oo. Vahşi doğada yemek araması gerekirken insanlardan yemek dilenmeleri onların vahşi doğadaki hayatta kalma içgüdülerini zayıflatıyor. Peki çözüm ne arkadaşlar? Aslında çözüm çok basit. Bu bölümümüzün konusu maymunlar olduğu için maymunlardan söyleyeceğim ama bütün hayvanların doğal yaşam haklarına saygı göstermek. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz orman aslında bizim değil, bütün hayvanların. İnsan ormanda yaşamaz arkadaşlar. İnsanlar köylerde yaşar, nehir kenarlarında yaşarlar. Ama bu hayvanların yaşam alanları işte bu görmüş olduğunuz ormanlar. Bu ormanların içerisine bu evleri, bu yolları, bu topraklarla kapatıp yapmak bu hayvanların yaşam alanlarını, barınaklarını, besin kaynaklarını ellerinden alıyor. Buna dikkat etmek hem bu hayvanlar için daha sağlıklı hem de bizim için daha güvenilir. Umarım bu maceramızı beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yepyeni bir macerayla yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Maymunlara bu yaptıklarından dolayı kızıyoruz ama onların dünya sahnesindeki en masum oyuncular olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bugün Monyet maymunlarının doğal yaşam alanlarının %40'ından fazlası ormansızlaşma ve şehirleşme nedeniyle yok oldu. Şehirlerin içinde yiyecek ararken gördüğümüz bu canlılar aslında çaresizlikle hayatta kalmaya çalışıyor. Onların yalnızlığı aslında bizim doğaya olan vefasızlığımızın bir sonucu. Eğer şimdi harekete geçmezsek bu kaybın bedelini hep birlikte ödeyeceğiz. Monyet maymunlarının yaşam alanlarını korumak ve onlara sahip çıkmak doğanın bize verdiği bu sorumluluğu üstlenmenin tek yolu. Yepyeni bir macerada görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hazır mısın?
Kayıttayım aynen.
First this one Turkish. This one and this one. Yes. Abi biz şimdi buradaki yaşayan bu maymunlarla burada yaşayan insanların iletişimiyle ilgili videolar yapıyoruz da. Sana birkaç sormak istediğim bir şey var abi. Bu maymun mevzusu nedir abi burada? Bu sizi bunaltıyorlar mı? Ne? Sen neler yaşadın? Yalnız adam hayvanları bizim orada eşekle falan süreriz böyle. Adam hayvanlarını motorla sürüyor ya. Çok iyi değil mi? Gerçekten. Hop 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 hop. Hoppa!
Hayır, kolayı götürdüler, bir de şey yapıyorlar. Böyle uyu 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 uyu.